Ben şunu şekillendirdim. Şu ise
Şeyde size vergi öğretiyor.
Is green. What else?
My favorite color is purple.
Purple, very good. My favorite color is
Hayır, hangi şehri seversin?
City.
Hangi şehir? How feel today?
How do you feel? How are you?
I feel
Kaç yaşındasın?
Hocam, Nasıl demek niye
I feel happy. I feel sad.
Hocam nasıl çocuk oluyor mu? I feel happy. I feel sad. I feel Angry.
Angry.
Haliliye Belediyesi'nin bize sunmuş olduğu kursta ben de eğitim görmekteyim. Haliliye Belediyesi bize birçok seçenek sunuyor bu konuda. Almanca kursu, dil kursu, işte bilgisayar, satranç ve çeşitli faaliyetlerde de istediğimiz bölümü seçebiliyoruz. Ben dil kursunu seçtim. Tabii ki çok memnunum çünkü dil biraz geride kalmıştı bizim seviyemize göre. Dediğim gibi gerçekten çok mutluyuz burada olmaktan. Ve ayrıca belediye başkanımız Mehmet Can Polat'a da buradan verdiği imkanlardan ve sağladığı katkılardan dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Dil kurslarımıza gelen arkadaşlarımız oldukça memnun. DYK'ya katılmak isteyen lise mezunları veya 12. sınıfa hazırlık isteyen öğrenci arkadaşlarımız buralara katılım bulunabilirler. Ayrıca burada öğretmenlerimizin verdiği eğitim seviyesi normal okulda verdiklerinden daha detaylı. Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz.